İsra suresi 1. ayet. Kulu Muhammed'i geceleyin Mescid-i Haram'dan kendisine bazı ayetlerimizi göstermek için etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Şüphesiz ki her şeyi hakkıyla işiten, hakkıyla gören O'dur. Namaz ve Kudüs arasındaki ilişki, gerek Müslümanların nübüvvetin ilk yıllarından itibaren 15 yıl boyunca Kudüs'e yönelerek namaz kılması, gerekse 5 vakit namazın müjdesi olan Miraç hadisesine bu mekanın şahitlik etmesi açısından düşünülmeye değer bir konudur. Öte yandan bu kutsal şehrin tarihi sürecine baktığımız zaman da bu iki değer arasında çok önemli bağlar görürüz. Şöyle ki, İslam ümmeti ne zaman namazlarını hakkıyla ikame etmiş, namazlarının başını dik tutmuşlarsa, Allah da bu izzetlerinin bir işareti olarak Kudüs'ü onların hakimiyetlerine vermiştir. Ama ne zaman ki ümmet namazlarına Allah'ın istediği kadar önem vermemişse, Allah da ümmetin elinden Kudüs'ü çekip almıştır. Sonuç itibariyle diyebiliriz ki namazlarını diriltenler Kudüs'ün de sahibi olacaklardır.